Güneş, Mezopotamya'nın uçsuz bucaksız ovalarına doğru yavaşça yükseliyordu. Dicle ve Fırat nehirlerinin suları, bereketli hilalin kalbindeki verimli toprağı besliyordu. Uzaktan, görkemli ve kadim bir şehrin silüeti görünüyordu. Babil, insanlığın ilk çağlarının en muhteşem ve görkemli şehriydi. Devasa surları, gökyüzüne yükselen zigguratları ve sayısız tapınağı ile göz kamaştırıyordu. Ancak bu ihtişamın ardında, karanlık ve acımasız bir gerçek gizliydi. Bu topraklarda, Nemrut adıyla bilinen kibirli bir hükümdarın zulmü hüküm sürüyordu. İnsanlar, onun acımasız iradesi altında eziliyordu. Nemrut, ihtişamlı sarayında, altın tahtında oturuyordu. Bu taht sadece bir oturma yeri değil, aynı zamanda onun gücünün ve otoritesinin bir sembolüydü. Herkesin gözünde o, yeryüzündeki en güçlü insandı. Üzerindeki ipek giysiler, başındaki mücevherlerle süslü taç, gücünün ve kibrinin simgesiydi. Bu kıyafetler, onun ne kadar zengin ve kudretli olduğunu gösteriyordu. Her bir mücevher, onun zaferlerini ve fetihlerini temsil ediyordu. Gözleri, karşısındaki kalabalığı küçümseyerek süzüyordu. Onun bakışları, halkına olan derin küçümsemesini ve onları ne kadar değersiz gördüğünü açıkça ifade ediyordu. Herkesin ona boyun eğmesi gerektiğine inanıyordu. Onun için halk, sadece itaat etmesi gereken kölelerden ibaretti. Onların düşünceleri, duyguları ya da istekleri onun için hiçbir anlam ifade etmiyordu. Tek önemli olan, onun emirlerine uymalarıydı. Nemrut, kendi yarattığı bu düzenin sonsuza dek süreceğine inanıyordu. Kendisini yenilmez ve ölümsüz olarak görüyordu. Bu düzenin asla değişmeyeceğini ve onun her zaman hüküm süreceğini düşünüyordu.
Ben sizin tanrınızım. Bu sözler, onun ne kadar kibirli ve kendini beğenmiş olduğunu gösteriyordu. Kendisini tanrı olarak ilan etmek, onun gücünün ve otoritesinin zirvesiydi. Bana itaat eden cennete gidecek, karşı gelen ise cehennemin ateşlerinde yanacak. Bu tehdit, halkı üzerinde korku ve dehşet yaratmak için söylenmişti. Onun gücüne karşı gelen herkesin cezalandırılacağını açıkça belirtiyordu.
Sözleri, sarayın duvarlarında yankılandı. Bu yankı, onun sözlerinin ne kadar güçlü ve etkileyici olduğunu gösteriyordu. Herkes, onun söylediklerini duymuş ve korkmuştu. Kimse sesini çıkarmaya cesaret edemedi. Herkes onun gücünden ve otoritesinden korkuyordu. Onun karşısında durmak, ölümle eşdeğerdi. Ancak Nemrut'un bilmediği bir şey vardı. Onun gücüne ve otoritesine karşı çıkan bir kişi vardı. Bu kişi, onun düzenini sarsacak ve halkını özgürlüğe kavuşturacaktı. Kalbinde tek tanrı inancı taşıyan bir adam, onun saltanatını sarsacak, halkını karanlıktan aydınlığa çıkaracaktı. Bu adam, Hazreti İbrahim'di. İbrahim, Nemrut'un zulmüne karşı duracak ve halkını özgürlüğe kavuşturacaktı. Onun inancı ve kararlılığı, Nemrut'un gücünü sarsacak ve yeni bir düzenin başlangıcını müjdeleyecekti.
İbrahim, genç yaşından itibaren gerçeği arayan, sorgulayan bir ruha sahipti. Henüz çocukken bile etrafındaki dünyayı anlamaya çalışır, her şeyin ardındaki gerçeği bulmak için derin düşüncelere dalardı. Onun bu merakı, onu sürekli olarak yeni bilgiler aramaya ve öğrenmeye yönlendirirdi. Güneşin, ayın ve yıldızların hareketlerini inceliyor, doğanın düzeninde bir yaratıcının varlığını hissediyordu. Gökyüzündeki bu muazzam düzen, İbrahim'in zihninde büyük sorular uyandırıyordu. Geceleri yıldızları izlerken bu düzenin tesadüf olamayacağını düşünüyordu. Her şeyin bir yaratıcısı olmalıydı. Putperestliğin, insanların kendi elleriyle yarattıkları cansız heykellere tapınmanın yanlış olduğunu biliyordu. Bu heykellerin insanlara hiçbir fayda sağlamayacağını, aksine onları gerçek inançtan uzaklaştırdığını düşünüyordu. İbrahim, bu putların ardındaki boşluğu ve anlamsızlığı görüyordu. Kalbi, tek bir yaratıcının, her şeyin sahibi olan Allah'ın varlığına inanıyordu. İbrahim, içten gelen bir inançla Allah'a yöneliyor. Ona dua ediyordu. Bu inanç, onun hayatının merkezinde yer alıyordu ve her adımında ona rehberlik ediyordu.
İbrahim, geceleri gökyüzüne bakarken yıldızların parlaklığı ve düzeni karşısında hayranlık duyuyordu. Bu muazzam evrenin ardında bir güç olmalıydı. Bu düşünceler onun inancını daha da pekiştiriyordu.
İbrahim, Allah'ın kendisine gönderdiği vahiylerle güçlendi. Bu vahiyler, ona doğru yolu gösteriyor, inancını daha da derinleştiriyordu. İbrahim, bu vahiyleri dikkatle dinliyor ve hayatına uyguluyordu. İnsanları, tek tanrı inancına davet etmekle görevlendirilmişti. Onlara, Allah'ın varlığını ve birliğini anlatıyor, putlara tapmanın yanlış olduğunu açıklıyordu. İbrahim, bu görevi büyük bir azim ve kararlılıkla yerine getiriyordu. Bu zorlu görevi yerine getirmek için yola koyuldu. Çölleri, dağları aştı, farklı şehirlerde insanlara Allah'ın mesajını iletti. Her adımında inancının gücüyle ilerliyordu. Babil sokaklarında dolaşarak insanlara Allah'tan bahsediyor, putlara tapmanın yanlış olduğunu anlatıyordu. Bu antik şehirde İbrahim'in sözleri yankı buluyor, insanlar onun anlattıklarını dinliyordu. Onun mesajı kalplerde derin izler bırakıyordu. Sözleri kalplerde yankı bulmaya başlamıştı. İnsanlar İbrahim'in anlattıklarını düşünmeye, sorgulamaya başlıyordu. Onun mesajı bir umut ışığı gibi parlıyordu. Bir gün İbrahim, Babil'in en büyük tapınağına girdi. Bu tapınak, Babil'in en kutsal ve en görkemli yapılarından biriydi. Yüksek sütunları ve geniş avlusu ile insanları büyüleyen bu tapınak, aynı zamanda Babil'in dini ve kültürel merkeziydi. Tapınak, altın ve mücevherlerle süslü putlarla doluydu. Her bir put, farklı bir tanrıyı temsil ediyordu ve her biri büyük bir özenle yapılmıştı.
Bu putlar, Babil halkının inançlarının ve ibadetlerinin merkezindeydi. İnsanlar, bu cansız heykellerin önünde eğilip bükülüyor, yalvarıyorlardı. Onlar bu heykellerin kendilerine yardım edebileceğine, dileklerini gerçekleştirebileceğine inanıyorlardı. Her biri kendi tanrısına olan inancını göstermek için tapınağa gelmişti. İbrahim bu manzara karşısında öfkelendi. Bu insanların cansız heykellere tapınmalarını anlamakta zorlanıyordu. Onların gerçek tanrıyı unuttuklarını ve sahte tanrılara yöneldiklerini görmek, İbrahim'i derinden yaralıyordu. Elindeki baltayı savurarak putları teker teker kırmaya başladı. Bunlar sizin tanrınız değil. İbrahim, bu putların sahte olduğunu ve gerçek tanrının yalnızca Allah olduğunu haykırıyordu. Her bir putu kırdıkça, içindeki öfke biraz daha dinliyordu. Gerçek tanrı, göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'tır. İbrahim, bu sözleriyle insanlara gerçek tanrıyı hatırlatmak istiyordu. Onların, sahte tanrılara değil, yalnızca Allah'a tapınmaları gerektiğini vurguluyordu. İbrahim'in sözleri, Babil sokaklarında yankılandıkça, Nemrut'un öfkesi de giderek büyüyordu. İbrahim'in bu cesur çıkışı, Babil halkı arasında büyük bir yankı uyandırmıştı. Herkes, İbrahim'in söylediklerini konuşuyor, onun cesaretine hayran kalıyordu. Kendisini tanrı ilan eden Nemrut, İbrahim'in anlattıklarını saltanatına karşı bir tehdit olarak görüyordu. Nemrut, İbrahim'in bu cesur çıkışının kendi otoritesini sarsabileceğinden korkuyordu. Bu yüzden İbrahim'i susturmak için bir plan yapması gerektiğini biliyordu. İbrahim'i susturmak, halkın üzerindeki korku imparatorluğunu korumak için bir plan yapması gerekiyordu. Nemrut, İbrahim'in bu cesur çıkışının kendi otoritesini sarsabileceğinden korkuyordu. Bu yüzden İbrahim'i susturmak için bir plan yapması gerektiğini biliyordu. Nemrut, İbrahim'in bu cesur çıkışının kendi otoritesini sarsabileceğinden korkuyordu. Bu yüzden İbrahim'i susturmak için bir plan yapması gerektiğini biliyordu.